Hyundai'nin Z jenerasyonu ve kadınlardan ilham alarak tasarladığı Inster modeli satışa sunuldu. Gelin şimdi birlikte detaylara bakalım. Bu otomobilde küçük olmasına rağmen açık renk yer vermeleri, hatta iki renk kullanmışlar ama genellikle krem rengine yakın bir renk yer alıyor. Bu benim hoşuma gitti çünkü daha ferah bir görünüm sağlıyor. Bu alanlar kişiselleştirilebilir alanlar olarak geçiyor. Bu da Z jenerasyonuna bir e, gönderme yaptığını düşünüyorum. Yine direksiyon arkasında vitese yer verilmiş. Bunu Hyundai'den alıştık. on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge paneli ve gene on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var. Orta konsolda manuel tuşlarında yer aldığı bir bölüm bulunuyor. Hemen alt tarafa doğru ilerlediğimizde burada temassız şarj özelliği bulunan alan, altında da küçük eşya gözü var. Şöyle göstereyim. Benim dikkatimi çeken, kadın gözünden baktığımızda bu alandaki şu detay çok hoşuma gitti. Buraya poşetlerinizi asabilirsiniz. Ama aynı zamanda da şunu göstermek istiyorum. Bu aparat sayesinde de buraya da çantanız veya istediğiniz şeyleri asabilirsiniz. Yani bu otomobilin birçok yerinde eşya konumlandırabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz. Burada hem U S B girişi, aynı zamanda Type C girişi var. Bir de on iki voltluk bir güç çıkışı var. Şöyle göstereyim tırnağımı kırmadan. Bunlar güzel detaylar. Koltuk döşekleri piksel tasarıma gönderme yapıyor. Ben bu tasarımı çok beğendim. Kadın gözünden baktığımız zaman sizin de yorumlarınızı açıkçası merak ediyorum. Yolcu koltuğunun orta bölümünde şöyle iki adet bardaklık var. Bu yolcu koltuğuyla birlikte hareket ediyor. Inster'ın bagaj alanı iki yüz otuz sekiz litre, ancak dört koltuğun ileri geri hareket ettirilebilmesi ve katlanabilmesi sayesinde alanı bin elli dokuz litreye çıkarabiliyorsunuz. Direksiyon orta bölümünde de yine alışmış olduğumuz Hyundai'nin Morse alfabesiyle H harfine gönderme yapan dört noktacık var. Siz Hyundai'nin yeni modeli Inster hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.